Arkadaşlar selamlar, sevgiler sunuyorum herkese. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce bir canlı yayınımız vardı. Canlı yayında da aynı şekilde ufaktan böyle hani buraları paylaştım ama çok güzel bir görüntüsü var. Sizlerin de hani görmenizi istedim. Aynı zamanda böyle bir çekim yapıp sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü canlı yayınlar farklı izleniyor arkadaşlar. Videolarımız farklı izlendiği için hem videolarda daha net, daha kaliteli gözüktüğü için her şey, bütün detaylar. Ondan dolayı böyle bir çekim yapalım dedik. Sizler de buraların böyle güzelliklerini görün. Burası bir yol ve dağın üzerinden farklı bir yere giden bir yol. Hatta insanları görüyorsunuz böyle bazen gezi yapıyorlar, bazen işte gidiyorlar. Ben de bugün araçla değil, hani yaya gitmek istedim gideceğim yere ve hem bu doğanın içinden böyle bir güzellikleri göre göre hem de temiz hava almak için böyle yürüyelim. Gideceğimiz yere buradan gidelim dedik. Biliyorsunuz ben doğayı çok seviyorum. Doğa insanıyım. O yüzden sizlerin de hani bu görüntülerden faydalanmak, işte zevkini böyle çıkartmanız için çekim yapalım dedik. İnşallah hoşunuza gider, beğenirsiniz. İnsanlar genelde burada hani yurt dışında özellikle buralarda kimse kimseyle ilgili değil zaten. Herkes kendi hayatını yaşıyor. O yüzden çocuklarını alan, işte hayvanlarını alan veya işte kendileri böyle doğaya çıkıp eğleniyorlar, geziyorlar, spor yapıyorlar. Burada hayatlar bu şekilde arkadaşlar yani. Şöyle. Bu arada tabii ki kar yağıyor. Ben şu anda Çek Cumhuriyeti Prag'dayım, başkentindeyim. Kar yağıyor tabii etrafta, çevrede ama Prag'ın merkezine yeni kar düştü. Toz gibi yağıyor şu anda kar. Ama bu şekilde devam ederse yarın 20-25 santimi bulur. Şu anda gözükmüyor kar. Biraz sanki durdu gibi. Ama devam edecek gibi gözüküyor. Şu anda yağıyor yani sonuçta.
Protože máš šťouchlí, ubejvák televize a
Yazın bitki örtüsü olduğu zaman buralar tamamen değişik. Çok farklı, çok güzel. Ayrı bir güzelliği var. Kışın çok güzel, farklı bir güzelliği var. Her sezonun, her iklimin kendine göre bir güzelliği var.
Tam böyle doğa harikası aslında bir yer. Kuşların bilmiyorum seslerini duyuyor musunuz? Arada sırada karşımıza yırtıcı kuşlar çıkıyorlar mesela. Görmeye alışık olmadığımız. İşte kartaldır, doğandır gibi böyle. Hiç korkmuyorlar. Çünkü burada hayvanlara karşı hani böyle bir nasıl söyleyeyim, Türkiye'deki gibi mesela diyeyim, bir şey gördüğün zaman hemen peşine koşmuyorlar veya ürkütmüyorlar. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Hatta bazen böyle doğadaki kuşlar tak yanına kadar geliyorlar böyle. Hani bir şey versin yiyelim diye korkmuyorlar. Etraf biraz soğuk. Ama olsun, ben soğuğu seviyorum. Az tefek de alıştım sayılır. Buraya yazın da geldim. Çok güzel burası yazın da mesela. İnsanlar bisikletleriyle spor yapıyorlar. Bazen geliyorlar işte geziyorlar. Sıcak oluyor hava çünkü. Şimdi biraz farklı. Çünkü soğuk. İstedikleri gibi çıkıp gezemiyorlar ve böyle geziyi çok seven işte spor meraklıları veya kendilerini işte böyle bir ormana atayım, sessizliğe atayım, temiz havaya atayım diye diyenler geliyorlar. Ötekiler şu anda gelmedikleri için kalabalık yok. Güzel aslında.
Bu arada buralarda şöyle yerler de var arkadaşlar. Bakın. Burası eskiden beri böyle, yani kazı yapılmamış. Burası çok değişik bir yer. Kar da tutmamış zaten. Böyle gidersek bir saat sonra gideceğimiz yerde olacağız. Özellikle seçtik kendimiz böyle bir yolu. Yoksa araçla çoktan gitmiştik ama bu güzellikleri, bu doğanın bu güzelliklerini göremeyecektik. Bu nimetleri göremeyecektik. Çok güzel yerler. Ben çok hoşuma gidiyor. Her şey doğal. Ağaçlar düşüyorlar, kuruyorlar, çürüyorlar. Hiç özellikle ellemiyorlar. Hani bakın. Bazen yola falan düşen olursa tabii ki müdahale ediyorlar. Ama hani kendi içlerinde düşüp çürüyenler de özellikle bırakıyorlar, çürümeye bırakıyorlar mesela. Şurası da aynı öyle. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Kazı hiçbir şey yapıldığı yok burası yani. Burası şey öyle zaten.
Udělám klasický manér.
Burada videoda pek çıkmayabilir belki. Çok değişik kuş sesleri var. Az önce hatta böyle bir tıkırtılar falan geliyordu. Sanki ağacı delmeye çalışıyorlar. Herkesin bir işi var yani. Herkes iş başında. Bunun yazı kışı yok. Herkes hareket ediyor.
No, jakože to aspektu, že ne, to prostě to nemůžu.
Böyle her taraftan dereler, nehirler, su. Yasak.